Arkadaşlar merhaba. Bugünkü işleyeceğimiz konumuz küre arkadaşlar. Küre okullarda 11. sınıf müfredatında yer almakta ve TYT ve AYT sınavlarında geometri kısmında soru gelmektedir arkadaşlar. Kürede bileceğimiz temel iki tane formülümüz var. Birincisi alan 4 pi r kare. Bakın dikkat ederseniz pi r kare burada pembeli olan dairenin alanıdır arkadaşlar. 4 tane daire alanı bizim kürenin alanını vermiş oluyor. Küremizin hacmi ise 4 bölü 3 pi r küptür. Küre dilimi ise kürenin bir çapından geçen iki yarı düzlem arasında kalan kısmına küre dilimi denir. İki yan düzlem arasındaki açı alfa olsun. Bakın buradaki açımız bizim için önemli. Alfa. Daire diliminde olduğu gibi biz hacmini bulurken 4 bölü 3 pi r küptü kürenin hacmi. Biz bunu alfa bölü 360 ile çarpıyoruz. Alanını bulurken de yine aynı şekilde alfa bölü 360 çarpıyoruz. Bakın daire dilimi sorularda genelde yeni nesil soru tiplerinde de karşımıza çıkabilir. Mesela bir karpuz işte 5 dilime ayrılıyor, 6 dilime ayrılıyor. Bu şekilde eğer mesela 6 dilime ayırıyorsak 360 bölü 6 60 derecelik bir açımız oluşacaktır. Bunu bu şekilde yapabiliriz. İleriki kısımlarda da bunlarla ilgili örneklerimiz olacak. İlk örneğimiz yarıçapı 6 birim olan kürenin alanı kaç birimdir diyor arkadaşlar. Hemen alan formülümüzü yazalım arkadaşlar. 4 pi r kareydi. O zaman 4 çarpı pi çarpı r'miz de 6 ise 6'nın karesi 36 çarpı 4 144 pi olacaktır. Diğer örneğimizde şekildeki yarım kürenin hacmi. Yarım kürenin hacmi diyor arkadaşlar. Kürenin hacmi neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. Yarım diyorsa 2'ye bölüyoruz. İşte bunun sonucunu bize 250 pi bölü 3 olarak vermiş. Burada pi'ler gider arkadaşlar. Buradaki 3 de buradaki 3'ü götürür. 252 ile çarpı 504'e böldüğümüzde 125 olur. O zaman bizim r küp 125'tir. Yani r'miz 5 olur arkadaşlar. Demek ki küremizin yarıçapı 5 olmalıdır. Yarım kürenin alanı kaç birim karedir? Şimdi yarım kürenin alanı olunca arkadaşlar şöyle düşünmemiz lazım. Öncelikle şu üstteki yarım kısım. Yani şuraya yazarsak eğer şöyle yazalım. Yarım küre. Ama arkadaşlar bir de bunun alt kısmı var. Bakın bu ortadan ikiye bölünmüş olduğu için altta bizim için alt yüzey var. Alt yüzeyde nedir? Taban yani dairedir. O zaman bir de taban alanı var. Bunu da ilave etmemiz gerekiyor. Yarım küre küremizin Alan formülü 4 pi r kareydi. Yarım olduğu için 2'ye bölelim. Tabanımız da her zaman neydi? Pi r kareydi. O zaman r'miz yerine 5 yazarsam 4 çarpı pi çarpı 5'in karesi bölü 2 artı pi çarpı 5'in karesi. Buradan arkadaşlar 50, 25, 75 pi olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Evet sevgili öğrenciler, gelelim diğer sorumuza. Alanı 100 pi birim olan kürenin çapı kaç birimdir diyor. Alanımız 4 pi r kare bize 100 pi'ye eşit olarak verilmiş. O zaman buradan biz pi'leri götürelim. 100'ü 4'e bölelim. R kare 25 ve r'mizi 5 olarak bulmuş oluruz. Geçelim diğer sorumuza. Alanı sayıca hacmine eşit olan bir kürenin hacmi kaçtır arkadaşlar? Alanı 4 pi r karedir. Hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. 4 pi'leri götürelim. R kareyle de r küpü sadeleştirirsek r kalır. 3'ü de diğer tarafa atarsak yarıçapımız r olur arkadaşlar. Kürenin hacmi kaç birim küptür diyor. Küremizin hacim formülünü yazalım. Hacim 4 bölü 3 pi r küp. 4 bölü 3 pi r'miz de 3'tü. 3'ün küpü. 27 3'e böl 9. 9'da 4'ü çarp 36 pi olacaktır. Evet. Devam edelim. Yarıçapı 5 birim olan küre merkezinden 3 birim uzaklıkta bir düzlem ile kesiliyormuş. Buna göre oluşan ara kesitin alanı kaç birim karedir? Bakın kesersek ara kesit olarak ne oluşur arkadaşlar? Bak şurada fark ederseniz şurada bir ne oluştu? Daire oluştu. Bizim bu dairenin yarıçapını bulmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bir saniye, bağlantımız gitti. Tekrar gelsin. Yenile diyelim. Kaçıncıdaydık? Buradaydık. Şimdi ne demiştik burada? Şurada bir kısım. Bakın şurası bizim için ne olmalıydı? Kesildiğinde düzlemle kürenin ara kesiti her zaman dairedir. Bunu unutmayın. O zaman bizim bu daireyi bulmamız için alanını ilk önce yarıçap bulunması gerekiyor. Şimdi bize verilenlere bakalım. Yarıçap 5'miş. Yani kürenin şu köşesinden merkezine olan uzaklığımız 5. Ve sonra merkezinden 3 birim uzaklıkta olan bir düzlem. Yani şu düzlemin uzaklığı 5. O zaman şu tam merkez. Bakın burasının uzaklığı 3 birimmiş arkadaşlar. O zaman her zaman merkez dayanamaz.
TYT dik atar mantığından merkez düzleme her zaman diktir. O zaman şurayı birleştirdiğimizde bir dik üçgen oluşur. Ve bu dik üçgene bakalım, 5, 3 ise bu 3, 4, 5'ten başkası değildir. O zaman bizim yarıçapımız yani R'miz 4'tür. Ama bu R kürenin R'si değil arkadaşlar. Bu ara kesitte oluşan dairenin yarıçapıdır. Bize neyi soruyor? Alanını soruyor. Dairenin alanı pi r kare olduğuna göre 4'ün karesi 16 pi olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Evet, diğer bir örneğimiz. Yarıçapı 10 birim olan küre merkezinden 8 birim uzaklıkta bir düzlem ile kesiliyor. Bakın aynı sorunun benzeri. Bu sefer şeklimizi şöyle kendimiz çizelim. Şöyle bir düzlemden kesildiğini düşünün. Düzlemin merkez uzaklığı 8, kürenin yarıçapı 10. O zaman buraya ne kalır? 6. O zaman oluşan ara kesitteki dairemizin yarıçapı 6'dır. Bize neyi soruyor? Oluşan kesitin alanı kaç birimdir diyor. O zaman pi çarpı r kareden 36 pi olarak bulunmuş olacaktır. Bir daha özet geçersek, bakın merkezimizin yarıçapı 10 birim dediği için merkezimizin şuraya olan uzaklığı kürenin yarıçapıdır 10'dur. Merkezden 8 birim uzaklıkta olan bir düzlem ile kesiliyormuş. Burası 8'miş. O zaman kesildiğinde oluşan şuradaki dairenin tam merkezine dik olduğu için şurayı da birleştirdiğimizde 6, 8, 10 üçgeni geliyor. O zaman dairenin yarıçapı 6 oluyor. Alanını da sorduğu için pi r kareden 36 oluyor. Diğer bir sorumuz. Şekilde O merkezli küre şeklinde bir top görülmektedir. Topun yüzeyinde A noktasından B noktasına bir çizgi çekiliyor. Bakın A'dan B'ye bir çizgi çekiliyorsa gidebilecek en yakın uzaklık bizim şu çemberin çevresinin yarısıdır. Yani yarı çevredir. Şimdi bizim yarıçapımız kaçmış? 8'miş. Yarı çevre formülümüz çevrenin neydi? 2 pi r bölü 2 idi. 2'ler gider. Pi yarıçapımız da bize arkadaşlarım zaten 8 diye verilmiş. O zaman pi çarpı 8 yani 8 pi olacaktır. Diğer bir örneğimiz O merkezli OB 4 birim olan yarıçaplı daire AB etrafında 360 derece döndürülüyor. Bakın 360 derece döndürürsek, yani şöyle metal bir parayı alıp elinizde bir masanın üstünde vurduğunuzda oluşan şekil küredir arkadaşlar. Burada da aynı şekilde 360 derece döndürürsek eğer yarım çemberi küre oluşur.
Yarım dairemiz bu. Bakın bu yarım daire. Bunu 360 derece döndürürsek küre oluşur. 180 derece döndürürsek yarı küre oluşur. Ama bizim dairemiz tam olsaydı eğer, bu tam daireyi çap etrafında 180 derece döndürürsek yine küre oluşur. Bakın tam olduğunda 360 değil de 180 döndürürsek de yine tam küre oluşuyor. Bunlara da dikkat edelim. Şimdi bizim küremizin zaten yarıçapı 4. Burada da 4'müş. Oluşan cismin alanını soruyor. Alan formülümüz 4 pi r kare idi. 4 çarpı pi çarpı 4'ün karesinden 64 pi olarak cevabımız buluruz. Geçelim diğer sorumuza. Yine çok güzel bir soru. Dikkat edilmesi gereken bir soru. İç yarıçapı 6 ve kalınlığı 2 birim olan yarım küre biçimindeki şekildeki taban yüzey alanı kaç birim karedir? Kabın, pardon taban demişim. Kabın yüzey alanı. Şimdi yüzey alanına girildiğinde en dışta bakın burada bir defa şu şekilde oluşan 6 birimlik bir ne var? Yarım küre var. Sonra 2, 2 şöyle düşündüğümüz zaman 6, 2 daha yani 8 birim ve 6 birim olan 2 tane küreyle karşılaşıyoruz. Öncelikle dışarıdaki kürenin yüzey alanını bulmam lazım. Yani yarıçapı 8 birim olan kürenin alanının yarısını almamız gerekir. O zaman 4 çarpı pi R2'nin karesi bölü 2. Devam ediyoruz. Sonra bakın şurada bir ne var arkadaşlar? Burada bir halka var. Halkanın alanını nasıl buluyoruz? Halkanın alanı büyük dairenin alanından, yani pi çarpı 8'in karesinden pi çarpı 6'nın karesi. Yani içerideki daireyi büyük daireden çıkarıyoruz. Buradan da kaç olur? 64, 36, 28 pi olur. Burası 28 pi. Bir de ne gelecek sevgili öğrenciler? İçerisi bunun boş olduğu için içeride de şu yüzeyimiz olacaktır. Yani yarıçapı 6 birim olan kürenin yüzey alanının yarısı olacaktır. O zaman bu da 4 çarpı pi, bu sefer R1'in karesi bölü 2. Büyük küremizin yarıçapı 8'di. O zaman 4 çarpı pi çarpı 8'in karesi bölü 2. Burası zaten 28 pi. Küçüğümüzün de yarıçapı 6 idi. 4 pi 6'nın karesi bölü 2. Şuradan 128 pi artı 28 pi. Buradan da 72 pi. Topladığımızda 228 pi cevabını bulmuş oluruz. Geçelim diğer sorumuza. Metal bir küre eritilip 27 eş küre oluşturuluyor.
Başlangıçtaki kürenin alanının elde edilen küçük kürelerin birinin alanına oranı kaçtır diyor. Şimdi büyük hacmimiz V1 olsun. Bu 27 tane küçük kürelerden oluşuyormuş. Şimdi şöyle yapalım. Büyüğümüzün hacim formülü 4 pi R1'in küpü olsun. 27 çarpı küçüğümüz de yine küre olduğu için 4 pi. Bu sefer bunun yarıçapı da R2 olsun. R2 küp olsun. Buradan 4 bölü 3 pi'ler gider. Bizim R1'in küpü bölü R2'nin küpünü 27 olarak buluruz. O zaman R1 bölü R2'miz 3 olur. Yani yarıçaplar oranı 3'müş. Şimdi şöyle düşünün. Burada benzerlik oranı 3 olarak devreye giriyor. Benzerlik oranı 3 ise bakın hacimler oranı küpüydü 27 zaten doğru. Alanlar oranı da benzerlik oranının her zaman neydir? Karesidir. O zaman alanlar oranı direkt 9 diyebiliriz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. A1'in A2'ye oranını soruyor. 4 pi r kare, 4 pi r kare, bir de R1, bir de R2. Yani bize R1 bölü R2'nin karesini soruyor. R1 bölü R2 3 ise 9 olur. Ama siz bu kadar uzatmayın. Hacim her zaman benzerlik oranı yani yarıçaplar oranının küpüdür. Alan ise karesidir sevgili öğrenciler. Geçelim diğer sorumuza. Şekilde 10 merkezli kürenin alanı 36 pi birim karedir demiş. Alanımız bize 36 pi diye verilmiş. Tepesi C olan koninin hacmini soruyor. Şimdi bizim alan formülümüz yazalım hemen 4 pi r kare bize 36 pi diye verilmiş. Buradan pi gider. 36'yı 4'e böl 9. R'miz kaç olur? R'miz 3 olur. Şimdi R'miz 3 ise o zaman bizim şurası 3 birimdir. Burası da R olduğu için 3 birimdir. O zaman bizim konimizin yarıçapı da 3'tür. Yüksekliği de 3 olur. Konimizin hacim formülünü hatırlarsak 1 bölü 3 pi r kare h'tı. O zaman 1 bölü 3 pi r'miz de 3. 3'ün karesi h'ımız da 3. 3. O zaman hacmimiz kaç olur? 9 pi olur. Geçelim diğer sorumuza. Taban yarıçapı 6 birim, yüksekliği 8 birim olan dik dairesel koninin tabanına ve yan yüzeylerine teğet olan bir küre yerleştirilmiştir. Evet, şimdi şöyle düşünelim. Bizim taban yarıçapımız neymiş? 6'ymış.
Taban yarıçapımız, yani şurası değdiği nokta her zaman merkezdir. Ya şurası 6 birim. Şu yüksekliğimizde tamamı 8 birimdir. Şimdi bizim şu kürenin merkezi olsun. Şurası R olsun. Yine burası her zaman dik olur. Burası her zaman diktir. Burası da R'dir. O zaman şöyle dik olacaktır. Şimdi burası 6. Bakın şuranın tamamı 8'di. O zaman 6, 8, 10 üçgeni var. O zaman bizim yan yüzümüz 10 olur. Yan yüzümüz 10. Şimdi şurası 6 ise şöyle düşünün. Burası 6 ise şu kısım şöyle bir çemberde, bakın şöyle çiziyorum. Çemberde şuradaki parça ile şuradaki parça birbirine her zaman eşit olduğu için burası da 6'dır. O zaman 10'dan 6'yı çıkarırsam şurayı 4 bulurum. Şimdi bizim konumuzun yüksekliğinin tamamı 8'di. Şurası 8'di. Ben buraya ne dedim? R dedim. Kürenin yarıçapı R olsun dedim. O zaman buraya da 8 eksi R kalacaktır. Sonra şöyle yapalım. Bakın burada ne oluştu? Bir dik üçgen oluştu. O zaman bu dik üçgene göre ne yapalım? Pisagor 8 eksi R'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı R kare. Ya da buradan direkt şöyle yapabilirsiniz sevgili öğrenciler. Bir kenarı 4 ise, dik kenarlardan birisi 4 ise bunu hemen 3, 4, 5 üçgenine uyuyor mu uymuyor mu diye bakarsanız eğer uyduğunu görürsünüz. Buradan ya denklem çözeceksiniz ya da direkt R'nin 3 olduğunu görebilirsiniz. R 3 ise bakın 3, 4, 5 üçgen oluyor zaten. O zaman bizim küremizin yarıçapını 3 olarak bulmuş oluyoruz. Ve bize küremin hacmini soruyor. O zaman kürenin hacmi neydi? 4 bölü 3 pi <clears throat> R küptü. 4 bölü 3 pi çarpı R'miz de 3 ise 3'ün küpü 9, 4, 36 pi olarak bulmuş oluruz sevgili öğrenciler. Diğer sorumuz, yarıçapı 15 birim olan kürenin merkezinden 9 birim uzaklıktaki kesitini taban kabul eden en büyük koninin hacmini soruyor. Şimdi bu şekli ben şöyle verdim hazır olsun diye. Bunun içerisine bir koni çiziyoruz. Şu şekilde bir konimiz var. Şurası tabanı. Şöyle. Şimdi diyor ki yarıçapı 15 olan kürenin diyor. Kürenin yarıçapı 15'miş. Yani şurası merkezse şurası 15. Şurası 15'miş. Ve diyor ki kürenin merkezinden 9 birim uzaklıktaki kesitini taban kabul eden. Yani bakın buranın bizim kürenin, yani şöyle kesitimizi düşünün. Şöyle kestiğimizi bir paralel şekilde kesiyoruz. Ortada ne oluşuyordu kesildikten sonra burada? Bir daire oluşuyordu. İşte bu daire bizim konimizin tabanı ve bize şu merkezi olan uzaklığını 9 olarak vermiş. O zaman yükseklik olduğu için burası her zaman dikti.
O zaman şurada şöyle bir dik üçgenimiz oluşuyor. Burası 15. 15, 9 daha 24. <clears throat> Şu şekilde oluşuyor. O zaman bizim yarıçapımız kaç olur? 12 olur. 12, 9. Pardon, şurayı yanlış yazdık. Şurayı düzeltelim. Şuradaki, bakın şuradaki dik üçgeni düşünüyorsunuz arkadaşlar. 15. Şöyle. Şurası 9. Bakın şurası yarıçap olduğu için 15. O zaman buraya 12 kalır. Yani şurası 12'dir arkadaşlar. R1'imiz 12 olsun. Yani konimizin yarıçapı 12'dir. Peki konimizin yüksekliği kaçtı? Konimizin yüksekliği 9, 15 daha 24'tü. O zaman bu koninin hacmini soruyor. Koninin hacmi neydi? 1 bölü 3 pi r kare çarpı h'tı. 1 bölü 3 pi çarpı r kare r'miz. R'miz kaç buradan? R'miz 12. 12'nin karesi. H'ımız kaç? 24. Evet, bunları da çarparsak eğer 1152 pi olarak cevabı bulmuş oluruz. Geçelim diğer sorumuza. Merkez açısının ölçüsü 60 derece ve yarıçapının uzunluğu 6 birim olan küre diliminin alanı kaç birim kare ve hacmi kaç birim küptür? <clears throat> Şimdi şöyle düşünelim. Alan formülümüz neydi? 4 pi r kareydi. Ama açımız 60 derece olduğu için 60 bölü 360 dememiz gerekiyor. Yani 1 bölü 6 4 çarpı pi çarpı 6'nın karesi buradan 24 pi olur. Bir küre diliminin alanı kaç birim karedir demiş ve hacmini sormuş. Hacim formülümüzde ne olur? Hacim formülümüz V eşittir. Yine aynı şekilde formülümüzü yazarsak alfa bölü 360 çarpı 4 bölü 3 pi r küplü formülümüz. Alfamız 60 derece olduğu için 60 bölü 360 çarpı 4 bölü 3 pi 6'nın küpü. Buradan da cevabımızı 48 pi olarak bulmuş oluruz. Hacmi 256 pi bölü 3 birim küp olan bir küreyi içine alabilecek en küçük hacimli silindirin yüksekliği kaç birimdir diyor. Şimdi bakın hacmi 256 pi bölü 3 birim küp olan küreyi içine alabilecek diyor. Silindir diyor. O zaman küre içeride, silindir dışarıda olacak. Bakın bu şekli size her zaman vermez. Ben bu şekli anlatması kolay olsun diye buraya koydum. Yani bizim bu kısmı iyi okuyup değerlendirmemiz lazım. Yani küre mi içeride, silindir mi dışarıda? İkisi arasındaki farkı gözlemlemeliyiz. Burada küreyi içine alan dediği için küremiz içeride olmalıdır. Şimdi küremizin bakın bu kenarlara küremiz, şu kalemimizi mavi yapalım.
Şimdi burası teğet olduğu için burası da teğet. Bakın buralar da teğet, buralar da teğet. O zaman merkezden bakın buralar hep R oluyor. Gördünüz mü? Buralar R oluyor. O zaman silindirimizin yüksekliği yani H'ımız 2R oluyor. Şimdi bizim hacmini 256 pi olarak vermiş. Yani V 256 pi bölü 3 diye verilmiş. O zaman biz hacim formülünü 256 pi bölü 3'e eşitleyelim. Küremizin hacmi dediği için küremizin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küptü. Buradan 3'e bölelim. 256'yı da sadeleştirelim. Pi'ler de gider. 256'yı 4'e böl 64. 64 r küp R'miz 4 olur. R'miz 4 ise yüksekliğimiz gördüğünüz üzere 2R olduğu için 8 olmalıdır. Yani silindirin yüksekliği 8'dir. Bize silindirin alanı hacmini de sorabilirler sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuz diyor ki taban yarıçapı 15 cm, yüksekliği 32 cm olan dik dairesel silindir biçimindeki bir kazan tamamen çorba ile doludur. Bu çorba yarıçapı 6 cm olan yarım küre biçimindeki kaselere tam dolacak şekilde konuluyor. Bu iş için kaç kase kullanılmıştır? Evet, çorbamız güzel bir çorba olur inşallah. Şimdi bizim böyle sorularda içerisi dolu olduğu için hacimden gitmemiz gerekiyor. Öncelikle bizim silindirin hacmini bulmamız lazım. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h'tı. Pi çarpı r'miz 15. 15'in karesi, h'ımız da 32. Buradan 7200 pi olur bizim silindirimizin hacmi. Peki yarım küremizin hacmine bakalım. Yarım küremizin hacmi, buna V1 dersek buna da V2 diyelim. Küremizin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küp idi. Yarım olduğu için 2'ye bölmem lazım. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r'miz 6 ise 6'nın küpü bölü 2. Buradan 144 pi olur. O zaman 144 pi 7200 pi'ye ne yapmam lazım? Bölmem lazım ki kaç kase çorba çıkarmış. O zaman yani V1'i V2'ye bölmem lazım. Kaç tane lazım diye. 7200 pi'yi 144 pi'ye bölersek eğer kaç buluruz? 50 buluruz. Demek ki 50 tas çorba, yani 50 tane fakir fukara doyacak demektir. Gelelim diğer sorumuza. Taban yarıçapı 3 birim, yüksekliği 4 birim olan dik dairesel silindirin üzerine yarım küre yerleştirilerek yukarıdaki cisim elde edilmiştir diyor. Bu cismin hacmi kaç birim küptür? Şimdi burada o zaman bizim iki tane hacmimiz lazım. Birincisi V1 yarım küre, ikincisi de V2 silindir. Yarım küremizin hacmini bulalım. Şimdi bakın burası da O. O zaman şurası 3 olduğu için burası da 3 olur. Yani bizim küremizin yarıçapı 3'tür. O zaman bizim küremizin hacmini bulursak eğer 4 bölü 3 pi r küp, yarım olduğu için 2'ye bölelim.
Devam edelim. 4 bölü 3 çarpı pi, R'miz 3'tü. 3'ün kübü bölü 2. Buradan kaç yapar? Buradan 4 ile 2'yi sadeleştirirse 2, 3, 6 pi olsa. Değil mi? Şöyle 6 pi olsa. V2'miz silindir. Silindirin hacmi pi r kare h'tı. Pi r kare r'miz 3, h'ımız da 4. 9, 4. Bu da 36 pi yapar. O zaman tüm hacim 36 6 42 pi mi olur? Şurayı bir daha kontrol edelim de. 4 pi 27, 9'a 1 36, 2'ye 1 18. Şurada bir yanlışlık yapmışız. Şurasını. Şimdi şuradaki 3 ile şu 3'ü götürelim. 3 çarpı 4 12 bölü 2 6 pi. O zaman toplayalım. 42 pi olarak karşımıza çıkmış olsun. Siz yine işlemleri kontrol edin arkadaşlar. İşlem hatası yapabiliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Ve son sorumuz. Yarıçapı 10 birim olan küre biçimindeki karpuz kesilerek 8 eş dilime ayrılmıştır. Buna göre dilimlerin yüzey alanlarının toplamı kaç birimdir? Bakın dilimlerin yüzey alanlarının toplamı dediği için bakın bir defa şuradaki kesim var. Şu alan var. A1. Bir de bakın şurada ne oluşuyor? Burada yarım bir daire oluşuyor. Bu dilimin diğer tarafı da olduğu için o zaman bu ikisi yine bir tam daire oluşur. Bunu da unutmayın. Tam daire. O zaman bu ikisinin alanını bizim toplamamız gerekiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim küremizin alanı 4 pi r kare, r'miz de 10'du. Onun karesinden 400 pi olur. Bakın burada 8 eş dilime ayırdığımda zaten şuradaki A1 yazdığım bu dilimlerin 8 tanesi zaten bunu oluşturacaktır. Bakın bir tane dilimi bulmama gerek yok ama yine de bulalım. A1 bir dilim, tamamı 400 pi'di. 8 dilim ayrıldığı için bu 50 pi olur. Bunu unutmayın. Yani bir dilim A1 50 pi'dir ama bundan 8 tane olduğu için 8 tane olduğu için o zaman burası yine 400 pi olur. Yani dilimlerin bu dış yüzeylerinin toplamı her zaman kürenin alanını vermek zorundadır. O zaman bizim şu dış kısmımız 4 pi. Sonra bizim tam daireyi bulmamız lazım. Bu dilimdeki yani karpuzun yenecek kısmı kısaca tam daire. Burasının da dairenin formülü neydi? Pi r kareydi. Yani buradan r'miz de 10'du. Onun karesi 100 pi olur. Şu şekilde. Bu Dilimden kaç tane var arkadaşlar? 8 tane var. O zaman 8 tane dilimden 8 çarpı 100 pi çarparsak 800 pi'lik bir daire alanımız gelir. O zaman tüm alanı sorduğu için ikisini toplarız. 1200 pi olarak cevabımızı bulmuş oluruz. <clears throat> Bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna maalesef gelmiş bulunmaktayız. Sorularımızı detaylı bir şekilde inceleyelim. Tekrar edelim. Soruları tekrardan çözmeye özen gösterelim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.